Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G H S'ye tepki veriyoruz. Ah, çoğu videosunu pek anlamıyorum çünkü çoğu oyunlar göndermeleri, mimleri, çoğu şeyi anlamıyorum ama neyse yine de izleyeceğiz. Hemen başlayalım. Muhteşem bir uyanma yöntemi. Ben de hep böyle evcil bir el, el istemişimdir. Aa, ona yardımcı oluyor ciddi ciddi. Ne kadar güzel. Birazcık yardımcı olma şekli yanlış olsa da. Abi insanlar hayvan falan gezdirir. Biz el ayak hareket çekti, terbiyesiz. Aha, örümcek adam eli. Abi çok iyi. Animasyon tarzı yalnız çok güzel. <laughs> Hayır, hayır, olamaz. Niye hayır dediğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Wednesday hayat tarzı diyor. Kartopu oynuyorlar. Ne kadar güzel. Kesinlikle hiçbir şey yanlış gidemez. Oha, taş atmışlar birbirine hayvanlar. Neler oluyor sen? <laughs> Evet. Ee, yaratıklarla uğraşmamak en iyisi bence. Aman Allah'ım, neler oluyor? Aa, altyazısı varmış. Ne kadar güzel. Yalnız bu ne? Bam Bam, Sar ve Sweet. E, tam olarak ne izlediğimizi bilmiyorum ama bir polis izliyor gibiyiz. Aa, ne oldu? Birine zarar verdiler. Teşekkür ederim, teyzemize yardımcı oluyorsun. Lan, aa, teyze nereye gitti? Kitabı verdi, gülümsedi ve kayboldu. Umarım lanetlenmemişsindir. Ben bunun altyazıları olduğunu bilmiyordum. Umarım diğer videolarda da altyazı vardır. Yoksa da çok önemli değil. Kağıda ne yaptın sen? Aman Allah'ım. Abi niye böyle büyük insanlar hep e- en pislik şeylere bulaşırlar? Yakalandılar en azından ama yine de evet, iyi bir şey yaptın. Tebrik ederim seni. Kitap sayesinde suçları mı yakalıyorsun? İnanmıyorum. Evlilik teklifi de etti. İnanmıyorum. Neler oluyor?
Neler olduğunu bir de anlayabilir. Oo! Diyeceğim, sen görevinden mi kaçtın? Kız arkadaşın mı o? Kitabın en sonunda seni yazdılar. Üzücüydü arkadaşlar gerçekten. Böyle üzücü animasyonlar göstermeyin bize ya. Niye onu odaya kilitledin? Dikkatli ol, ayağına cam batmasın. Ah zavallı. Evet, yüzün tamamlanmamış olduğu için senden korktular. Güçlerin mi var senin? Biri erkek kardeşine bir şeyler yapmaya çalışırken sen... İkinizin de güçleri var, anlıyorum. Çok güzel bir kızsın aslında ama niye böyle bir şey yapasın ki? Ama bunu hak ediyorlar yani. Ama onlar hak etmiyor. Keşke onlara yapmasaydın. Bunu yapmak seni daha iyi hissettirmeyecek. Lütfen yapma. Arkadaşlar çok üzücü yani. Küçücük bir kızı böyle bu halde görmek o kadar üzücü ki. Ya abi. Aman Allah'ım, gözler. Arkadaşlar çok üzücü bir durum ya. Yani bir çocuğun denek olarak kullanılması. Çünkü peşinde çocuk ağlıyor mutluluktan. Yani o kadar üzücü bir şey ki bir çocuğun kimsesi olmadığı için denek olarak kullanılması. Biliyorlar onun için kimse gelmeyecek. O yüzden her türlü kullanıyorlar. Güçlerini kontrol edebiliyorsun. Helal olsun. Önemli olan da o zaten. Hayır, zavallı. İnanmıyorum.
Aa, arkadaşlar. Onlarla beraber kalamazsın. Evet, haklısın. Seni seviyorlar ama onların güvenliği için onlarla beraber kalamazsın. Çok tatlı bir animasyon olmuş arkadaşlar. Kimden bahsediyoruz? Abi o göz ne öyle ya? O göz ne işe yarıyor? Göremedikleri şeyleri görmelerini mi sağlıyorlar? İyi, ne güzel, mutluysan kalan çok önemli değil. Belki de çok mutlu değilsindir. Belki de güçlerin tarafından kontrol ediliyorsundur. Köpeği tekmeleme, şoş. Köpek kanıyor. Seni şerefsiz. Adi pis. Köpeği mi yaktılar? Allah belanızı versin. Gücün varsa, onları öldürebiliyorsan şu an tam sırası. Şu an seni hiçbir şekilde suçlamam. Aksine hak ediyorlar. Evet, kafayı yemenin ve delirmenin tam sırası. Neler oluyor? Bir şeyler oluyor ama insanlar kafayı yiyip birbirine saldırmaya mı başladı? Onları kontrol mü ediyor? Evet. Paranız kanla imzalanmıştır. Barbie mi? <laughs> Çok, çok basit bir isim değil mi? Arkadaşlar üzücü ya. Gerçekten. Evet. Biraz daha renkli bir şeyler. Bu ne? Aa, yine G H S'nin maskotuyla uğraşıyoruz. Aa, bu Garten of Ban. Evet, Garten of Banban. Ee, birazcık görmüştüm. Çok fazla bir fikrim yok ama. Oh. Kuşu kovalama. Annesiyle uğraşmak istemezsin. Omlet yapmayı düşünüyorsan e, hiç hiç uğraşma. Taş kağıt makas oynadı. Hayır, hepsine kıyma lütfen. Daha yavrucak onlar. Aa, çok ilginç. Aa, kuş yuvasının kendisini kullanıyor. Neden?
Yine Garten of Banban'a bir gönderme bakalım. A- arkadaşlar Garten of Banban'ı hiç bilmiyorum, o yüzden ne beklemem gerektiğini bilmiyorum. Hiç öyle el falan sallamayın. Ee, şey, Anneler Günü. Yani sizin sadece onları kullandığınızı biliyorum. Ah, neden böyle şeyler yaparsınız ki? Anneler Günü'nde ne olacak? Hayır! Yemeğin içine zehir katıyorlar. Hayır. Abi çocukları yapmayın. Çocuğum... Hayır. Annesi biliyor muydu çocuğuna ne olduğunu? Camı kırdı. Oo! Aman Allah'ım. Arkadaşlar. İnsani halinin orada olduğunu görmek güzel ama sen canavara dönüştün yani.
I'm focused. I've been watching for the omens. I've been listening to everything you said.
Evet.
It's been running through my head, locked and loaded.
Garten of Banban'ın da sanırım oldukça üzücü bir hikayesi var arkadaşlar.
I got the feeling that you know it.
Ee,
Yeah, I've only just begun. I won't stop until it's done, till you
Garten of Banban. Hiç hikayesini bilmiyorum. Ama sanırım Poppy Playtime kadar korkutucu ve karanlık olabilir. Eh, acaba tedavi bulmaya mı çalışıyorsun? Emin değilim. Sadece daha fazla acıya neden oluyormuşsunuz gibi hissediyorum. Ve birbirinize saldırmaya çalışıyorsunuz.
Welcome to the fire. Welcome to the fire.
Ay ay. Evet arkadaşlar, Garten of Banban'dan ilerlemeye devam ediyoruz. Ne düşünmem gerektiğini bilmiyorum. Umarım kilolusun diye sorun yaşamıyorsundur. Kilonla beraber yaşamayı öğrenmen gerekiyor. Ben öyle yapıyorum. Hayır. Zayıflama hapı mı dedi? Sakın içme. Hayır. Sakın kanma bu numaralara. Yan etkileri olacak. Yan etkileri olacak. İlacı aldıkça daha kötü olacak. Bunu yapmamalısın. Normal hayatına devam edemeyeceksin. Aman Allah'ım.
O şapkayı giymen hiçbir işe yaramayacak. Evet. Bak lütfen. Ne oldu? Şey oldu. Arkadaşlar formunu kaybediyor. Aman Allah'ım. Zavallı çocuk. Bu Garten of Banban'da gerçekten sorunlu bir hikaye sahip arkadaşlar. Üzücü yani, yani çocuklar her, herhangi bir çocuk da değil, yetimler yani. Bu sadece çok kötü bir şey ya yani. Ah, ah. Sanırım yemek pişirme dersleri alıyorlar ha. Yapabilecek misiniz? Öğretmeni yendi, tebrikler. Öğretmenin boynuzlarını aldı. Onun yerine kulaklık verdi. Ne kadar tatlı şey. Ne yapıyorsun sen öyle ya? Çikolata mı? Arkadaşlar sistem çok güzel yalnız. Herkes bir şey yapıyor. G H S pastası. Karnımı acıktırıyor. Ben bir canavar, canavar değilim. Amanda the Adventurer. Evet, bunun da hikayesini bilmiyorum. Sadece Amanda'nın bir süre sonra kafayı yedi. Evet, a- aynen öyle. Kafayı yediğini biliyorum sadece. Aa, göz verdi manyak.
Wooly, you are, you are my docile lamp.
Aa, aman Allah'ım. Wanda. A- Amanda daha doğrusu. Merhaba. Amanda the Adventurer. Wooly nasıl pişirilir mi? Wooly bizim dostumuz, onu yemeyin. Oyunu mu oynayacaksın ciddi ciddi? Oyunun içine girdin. Tebrikler. Aa! Amanda dur. Ah, tamam. Günlerini mi kesiyordu? Ben kötü şeyler oluyor sandım bir an. Testereyle oyun olmaz.
What color do you get when you mix red and blue?
Mor?
Exactly correct. Here's the second question.
Evet.
You did it. This is the last one.
Ee, mint ne demek bilmiyorum. Mint ne demek?
Aa, zavallı Wooly, onu çırılçıplak yaptınız. Ciddi ciddi yemek pişiriyoruz arkadaşlar. Bayağı eğlenceli bir animasyon tarzı olmuş. Böyle sanki bir oyun izliyor gibiyim. Wooly dondurması. Oha, çok lezzetli. Bu ne?
I've been feeling so small and pathetic. It's been over a month since I last looked in the mirror.
Aman Allah'ım. Çocuğu bir şey ele mi geçiriyor?
I don't believe this suffering will last forever.
Ah. Wooly onu kurtarmaya çalışıyor arkadaşlar ama kurtuluşu bu kadar kolay olmaz.
But I don't know when it would end either.
Arkadaşlar televizyon içinde hapsolmuş Amanda ile zavallı Amanda.
Things that were crystal clear and now blurry.
Bu bu kadar karanlık bir hikayeye mi sahipti, ben bilmiyordum. Oyun oynarken bu kadar karanlık hissettirdiğini sanmıyorum arkadaşlar.
Expectations and intentions are fading away. As if I'm invisible, as if I don't exist, as if I'm invisible, as if I don't exist.
Oo, sıkıştıklarını görüyorlar. Hiçbir şeyin gerçek olmadığını görüyorlar. Amanda kendine gel. Hayır. Hayır Amanda, Wooly senin arkadaşın, ona zarar verme. Oralarda bir yerdeyim.
You don't have to say, 'cause I
Bir Amanda the Adventure videosu daha bakalım.
stars are falling down, skies are fading out.
Ne kadar tatlı bir kızsın sen öyle.
So open your eyes and you see the way to meet again.
Neler oluyor? Çocuğun nerede? Aa!
All of the light you've been holding in, you light up
Aman Allah'ım. Kızını kurtarmak istiyor musun? O da evet dedi. Oyunu mu oynatacak ona?
in the sky.
Amanda bu kadar gaddar olamazsın değil mi? Bir çocuğa zarar vermezsin değil mi? Ya ama...
Blowing in you and the burning on you, I'll be here to stay.
Aa, çok kötü. Psikopatlar. Oyunu bize zorla oynatıyorlar.
Again.
İlerlemek zorundasın. Bıçak yaz ve bıçak geldi.
Eyes and you where
Evet, onları o bıçağı onları halletmek için kullanman lazım. Game over, game over. Pes edemezsin.
light up all night. Sometimes we got heads in
Aa, arkadaşlar bir annenin çaresizliği.
in the sky. Oh, my love will find you
Doğru onları. Acıma.
like a Across my sky,
Kendine güvendiğin zaman her şeyi yapabilirsin.
my life just wanna and never let
Ah! Wooly! Aman Allah'ım, yardımcı oluyor bize.
I will never ever ever let you
Amanda da Adventurer'ı kendini kaybetti arkadaşlar. Yaratığa dönüştü. Kalkan mı?
go.
Yazdığı her şey gerçekleşiyor mu?
And we'll the way our hearts could meet again.
Wooly!
All of the lights you've been holding in, you light up
Aman Allah'ım. Orada Amanda'nın fotoğrafını gördüm ben.
We got heads in the clouds, we got in the sky.
Hadi bu oyundan çıkın artık.
Only love will find you, no matter how far away.
İyi, böyle çıkabiliyorsanız ne kadar güzel. Wooly ona göz kulak olur, merak etme. Amanda nasıl pişirilir? Az önce koyun izledik, şimdi Amanda izliyoruz. Ne kadar güzel, ne kadar korkutucu bir oyun. Video. Neyse. Bu oyunun seni içine çektiğini biliyorsun. Niye sokuyorsun? Penguen kesmezler büyük ihtimalle. Ha, keli, e, şey, a- anlat ve bil gibi bir şey oynuyorlar arkadaşlar. İnanmıyorum Amanda. Oyunu böyle kaybettiğine inanamıyorum. Ve şimdi canavara dönüştün. Ciddi misin? Bu kim böyle? O, Amanda'yı devirdiler. Amanda küçük bir çocuk sadece arkadaşlar. Wooly de öyle. Aa, sana saçının bir parçasını veriyor. Zaten bütün malzemelere böylece sahip oluyorsun değil mi? Kurabiye yapıyor. Belki yemek dersleri alabiliriz arkadaşlar. Yine herkes birbirine yardımcı oluyor. Çok güzel değil mi? Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu Wooly'yi sürekli bağlıyorlar. Zavallı Wooly. Öğretmen niye Baldi'ye benziyor? Baldi'nin okuluna mı döndük yoksa yine? Bak, gerçekten mutlu olduğu bir dönemler varmış. Sonra ne oldu?
Aa, onun gelmesi çocuğu başarısızmış gibi gösterdi. İnanmıyorum. Yaptığınız onca zaman, onca emek hepsi boşa gitti. Saçını kesti. Depresyon belirtileri. Oh. Bu kadar vahşete gerek yoktu.
Do I need it? No. Am I under?
Hala Amanda the Adventure'da devam ediyoruz.
Can I beat it? If it's swollen me whole, what I see
Aa, şakalandın. <laughs> Evet.
I know, but do I need you to survive?
Birazcık üzülmüş gibisin ama inşallah daha güzel şakalarla karşılaşırsın.
Does it still matter which one?
Abi bu makası ne zaman görürsem e, sıkıntı yaşıyorum ben ya.
When I
Gerçekten çok kötü şeyler düşünüyorum.
I can't believe it. Can't believe. I can't believe. You can't believe. I can't believe this happened. Wow. French vanilla, I think I should sit this one out.
Ne oluyor?
Maybe a cup of self-control would do the right. But it's the flavor, it's the flavor.
Aa, Amanda niye doğum günü kutlamak istemiyorsun?
It's better to check than to reflect.
Ya da sadece umursamıyormuş gibi davranıyordun. Hepimiz öyle yapmaya çalışırız ama hiçbir işe yaramaz genelde ve hepsi öldü, anlıyorum. Bu ne? Çok ilginç. Herkes kendi çocuğunu görüyor. <laughs> Roxy. Abi bebek çok tatlı. İnanmıyorum. <laughs> Glitch Trap'inki çok iyi. Mapbot. Aa arkadaşlar çok güzel. Her bebek birbirinden tatlı. Abi küçük versiyonları o kadar tatlı ki. Ve animatronikleri o kadar tatlı yapmışlar ki. <laughs> Kostümü kendine çağırdı, çok iyi. Ama normal bebek değil hiçbiri. Sen bakmadığında hareket ediyor, evet. Aman Allah'ım, Glitch Trap'inki çok kötü. <laughs> Abi. O Chica. Spor işe yaradı. Helal olsun. E- evet. İlginç bir animasyon izliyoruz ama. Oo, dostlarını çağırdı, artık onun başı belada. Telefonunu mu çaldı? Çok ilginç bir animasyon tarzı kullanılmış. Freddy utandı. Aman Allah'ım. Freddy. Gülme. Hayır ama ona yaşadığı sıkıntılardan dolayı gülüyorsun. Bu hiç hoş değil. iki bin yirmi birde her şey daha güzeldi.
<laughs> Neler oluyor? Ne kadar güzel. Evet, oyunun ilerleyen kısımlarına böyle şeyler biz de yapacağız. Ee, bunlara tabii hiç şey bakmıyorum ama hiç ılımlı bakmıyorum şahsen. İnsanları böyle uyarmaman gerekir. Daha kibar olabilirsin. Yeni bir odaya mı çıktın? Ne kadar güzel. Biraz gergin gördüm. Ama başarabilirsin, merak etme. Dalga geçmeyin lütfen. Kilolu olman hiçbir şeyi değiştirmez. Freddy sana her türlü Freddy sana her türlü yüksek puan verir. Diğerlerinin ne diyeceği hiçbir umurumda değil ama siz elinizden geleni yapın, kalanı çok önemli değil.
In the dark.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte G H S'nin yirmi videosuna daha tepki verdik. İki tane yanlışlıkla Complete Edition tarzında şeyler aldığım için, e, gördüğünüz gibi iki video daha ekledim buraya. Normalde yirmi video ekliyordum. İlk baştaki animasyonlara göre daha güzel animasyonlar tabii ki ama, e, yine de anlamadığım yerlerde çok yorum yapamadım, yapamıyorum. Yorum yapamadığım yerlerde de canım sıkılıyor. Ama yani şey, animasyonları güzel, ben ona bir şey demiyorum ama benim ilgi alanımda olan şeyleri pek yapmıyor. Heh, ona da, ona da yapacak bir şey yok artık. Neyse. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.